Değerli arkadaşlarımız, ülkemiz ve bütün dünya Covid on dokuz virüsüyle mücadele ederken Filistin halkı bu ağır mücadelenin yanında Siyonist rejimin baskı ve şiddet politikaları altında hayatta kalmaya çalışmaktadır. İsrail ırkçı, ayrımcı bir tutumla Filistinlilere ulaşacak ilaç, aşı, tıbbi malzeme gibi sağlık ekipmanlarını kısıtlamakta, giden yardımları engellemektedir. Bombalarla, kurşunlarla katledemedikleri Filistin halkını virüs karşısında çaresiz bırakarak ölümle baş başa bırakmaktadırlar. Bildiğimiz gibi İsrail hapishanelerinde tutsak olan Filistinlilere aşı yapılmaması konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop, İsrail Meclis Başkanı Levin'e mektup göndermişti. Kendisine dostluk grubumuz adına ve milletvekillerimiz adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. İsrail yönetiminin böylesine insani bir konuda bile gaddarca bir tutum izlemesi, Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kurumların kararlarını dikkate almadığı ve hiçe saydığı anlamına gelmektedir. Değerli arkadaşlarım, İsrail işgal ettiği topraklarda yüzyıllardır ikamet eden Filistinlileri evlerinden, yurtlarından çıkartmak için insanlık dışı bir yol olan tehcir ve sürgün politikalarını da günden güne artırmaktadır. Siyonist İsrail güçleri son iki hafta içerisinde başta Batı Şeria ve Kudüs olmak üzere birçok yerde Filistinlileri evlerinden, yurtlarından çıkartmış, oralara Yahudi yerleşimcileri yerleştirerek zulümlerine yeni zulümler eklemiştir. Binlerce Filistinli ailenin evleri başlarına yıkılmış, içindeki eşyalarını bile alamadan evlerinden atılmışlardır. Makinalarla, dozerlerle adeta insanlığın vicdanını yıkan İsrail hak ve hukuk tanımayan, kan ve gözyaşıyla beslenen bir anlayışı bütün feryatlara rağmen sürdürmektedir. Doğu Kudüs'ün Şeyh Cerrah semti başta olmak üzere İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarında aldığı tahliye, yıkım ve müsaade kararları uluslararası hukuku ihlal etmesinin en yeni örnekleridir. Sözde Ermeni tehcirini gündeme getirenler bu tehciri maalesef görmemektedirler. Filistinlilerin evlerinden, yurtlarından edilmesi insanlık suçu oluştururken, insanlık tarihinin önemli bir değeri olan tarihi eserlerin ve İslam medeniyetinin kültürel değerlerin yok edilmesi evrensel mirasa karşı yapılan bir saldırıdır.
Mescid-i Aksa'nın etrafındaki yerleşim yerlerine, mahallelere Yahudilerin yerleştirilmesini, Yahudi mahalleleri oluşturulmasını endişeyle takip ediyoruz. Bu politika neticesinde bugüne kadar on dokuz adet yasa dışı yerleşim yeri inşa edilmiş ve yaklaşık iki yüz elli bin Yahudi baş, boşaltılan, tahliye edilen Filistinlilerin evlerine yerleştirilmiştir. dokuz yüz binden fazla bir nüfusa sahip olan Kudüs'ün halen dört yüz bine yakını Filistinliler ikamet etmektedir. bin dokuz yüz kırk yedide Filistin topraklarında yaşayan Yahudilerin sayısı toplam nüfusun yüzde otuzu, toprakların ise yüzde beşi kadarken bugün sayıları altı milyonu, elindeki topraklar ise yüzde seksen beşe ulaşmıştır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın İsrail'in sınırları nereden oluşmaktadır? Filistin toprakları neresidir diye dünyanın gözünün içine baka baka göstermiş harita işte bugün gelinen noktayı ve bu gerçeği ifade etmektedir. İsrail'in bu derece pervasız ve acımasız saldırılara iten güç, kuşkusuz A B D'nin hamiliği ve Birleşmiş Milletler'in yaptırım gücü olmayan cılız kararlar almasıdır. Tehcir, sürgün ve zor kullanarak evlerinin yıkılmasının uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler'in dört yüz yetmiş altı, dört yüz yetmiş sekiz ve iki bin üç yüz otuz dört sayılı Güvenlik Konseyi kararlarına aykırı olduğunu, Kudüs'ün statüsünün ihlal edildiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Başta Batı olmak üzere vicdan sahibi, sağduyulu bütün dünyayı bu haksız ve vahşi uygulamalara karşı durmaya davet ediyoruz. Birleşmiş Milletler, A B D, Avrupa Birliği ve Rusya'dan oluşan Orta Doğu dörtlüsünün İsrail'in acımasız tehcir politikasına dur demesini bekliyoruz. Çünkü başta Gazze olmak üzere Filistin artık nefes almakta zorlanıyor. Dünya bu insanlık suçuna sessiz kalmamalıdır. Unutmayalım ki Orta Doğu'da ve Filistin'de barış sağlanmadıkça dünya barışı bir hayalden ibarettir. Filistin'in bağımsızlığını kazanması tarihi, vicdani ve beşeri bir zorunluluktur. Türkiye geçmişte olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu haklı davanın her zaman savunucusu olmaya devam etmektedir.
Biz Türkiye-Filistin Parlamentolar Arası Dostluk Grubu olarak da Kudüs'teki ve Filistin topraklarındaki yaşanan bütün süreci yakinen takip etmekte, Siyonist İsrail'in işlemiş olduğu cinayetleri hem ülkemiz kamuoyuyla hem de dünya kamuoyuyla paylaşmaya devam etmekteyiz ve edeceğiz. Filistin'in bağımsızlığını kazanması tarihi, vicdani ve beşeri bir zorunluluktur. Türkiye geçmişte olduğu gibi bu haklı davanın her zaman savunucusu olmuştur, olmaya da devam edecektir. Elimizdeki tüm imkanlar ile Filistin halkının ve Filistin haklı davasının yanında olmayı da sürdüreceğiz. Sözlerimi burada tamamlarken tekrar hepinizi saygıyla selamlıyor, sağlıklı günler diliyorum.